Burası da zindan bölümü. Canlı yayını yapmadım çünkü aşağısı derin olduğundan dolayı şebeke çekmeyebilir. Bu şekilde aşağı iniyoruz. Sarayın zindan bölümü. Şu şekilde bölmeler var. Bak burası zindanın bir bölümü. Şöyle. Şurası giriş kısmı. Demin geldiğim yerde. Şurası da pencere. İçerinin havalandırılması için. Şurası da zindanın ikinci bölümü. <clears throat> Bu şekilde. Bölme bölme arkadaşlar. <coughs> Zindan bölme bölme bu şekilde. Zindan. Zindan gülistandır bize, orada gülderilir ümmete. Bir adım kaldı şehadete. Şuradan da ikinci bölüme geçiliyor. Burası neden acaba? Burası da daha ağır suçlu olan insanlar için mi acaba? Şu şekilde. Arkadaşlar. Şöyle ışığını açayım. Daha rahat görürsün. Burada zindanın farklı bir bölgesi. Muhtemelen ağır suçlular orada kalıyor. Şöyle. Hızlıca çıkayım. Doğu Beyazıt, Ağrı Doğu Beyazıt İshak Paşa Saray'ın zindan bölümü. Evet. Burası da merdivenleri. Hızlı bir şekilde çıkalım. Şöyle böyle göstereyim size. Evet. Burası Ağrı Doğu Beyazıt İshak Paşa Sarayı. Evet. Burası da havlu kısmı. Burası da ana saraya giriş bölümü. Evet.